Bismillahi <Sessizlik> <Sessizlik> r-Rahmani r-Rahim. Tariqatuna as-sohbah wa Nakşibendi Hazretleri'nin tarikatı. Nakşibendi tarikatı, Allah'a giden yolların başı <Sessizlik> <Sessizlik> Efendimiz'den Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e. Ondan Selman-ı Pak, ondan Kasım, ondan Cafer, ondan Tayfur. Abu hasan Abu ali Yusuf, Ebu'l-Abbas, Abdülhalik, Arif, Mahmud, Ali, Muhammed Bab-ı Semasi, Seyyid, Emir-i Külali'den Hacı Ebahauddin Nafşu Hazretleri'ne yetişti. Ondan Alaaddin, din Yakub, Ubeydullah, Muhammed Zahid demiş Muhammed Hacı El-Emkeneki'ye yetişti. Hacı El-Emkeneki'den -Emkan -Emkan Muhammed Masum Muhammed Zahid Derviş, Muhammed Kardeşi ki Muhammed Baki, ondan Ahmet Faruk Serhindi Hazretlerine yetişti. Ondan oğlu Muhammed Masum'a yetişti. Seyfuddin'e yetişti. Seyfuddin, Nur Muhammed, Habibullah, Abdullah, Şeyh Halid Hazretlerine yetişti. Şeyh Halid'den Şeyh İsmail, Has Muhammed Şeyh Muhammed Efendi Yeraniye Hazretlerine ondan Rumuki Seyyid Cemalidin Rumuki Hazretlerine yetişti. Üsküdar'da Karaca Ahmet'te hay hay. onun cennet e, mekanı. Ondan Ebu Ahmed i Suğuri Hazretlerine, ondan Ebu Muhammed Medeni Seyyid Şerafuddin Dağistani Hazretlerine, ondan Seyyidimiz ve Mevlamız Şeyh Abdullah Davistani Hazretlerine Sultanül Evliya'ya yetişmişti. <laughs> Bu sıra üzerine o da efendim ondan da bizim kalbimize bir yol açılmıştı. <laughs> Bu yol ara, ara, vermek sizin böyle yetişiyor. Onun için biz bizi burada konuşturduğundan onların manevi iradeleridir. Sizi burada cem eden onların ruhani kuvvetidir. Hepinizi de ben kabul eyleyeyim. Onların adına kabul eyleyeyim. Tarikatı olana tarikatını tecrit ederim. Olmayana yeniden izin veririm. Çünkü benim meclisimde oturan bana ait. Bana ait olan kimse başka şey bakamaz. Ona bakarsa onu da dersini vermeye ona da izin var. Ve bu dediğimiz gibi Cenab-ı Hak Celle ve Ala Aleyhisselam'ı araya koymadan bizzat Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e <laughs> gari sefada hicret esnasında Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret edilirken o mağaraya uğradılar. Mağaraya gizlenmek için girmeleri gerekmez onların. Durduğu yerde de durur kimse görmez. Şekimi Sultanül Evliya'dır. Şam-ı Şerif'teyken kendini ileri şeyh zanneden İbrahim Halil isminde Kürt Dağı'na gelen bir şeyh vardı. O ziyarete gelmişti Hazreti Şam-ı Şerif'te. Şeyh Efendi Hazretleri bizi maiyetinde dolaştırırdı. Bu onunla zahirde buluşmamızla beraber öyle olduğu gibi zahide buluşmadan önce de bizi yanında taşıyıp manevi terbiye vermişti. Ve Şam-ı Şerif'te bu eski faytonlar vardı eskiden. Meydan tarafında kalıyordu gezileri, Halvette Muhyiddin Arabi Hazretleri Cebel Kasyun üzerindeydi. Onun makamı. Arada yürüyecek olursa bir, bir, saatlik gelmiş var. Belki fazla. Arabayla gelirlerken Muhyiddin Arabi Hazretlerine vasıl olmuşlar ve ziyarete girip çıktığında Şeyh Efendi Hazretlerinin huzuruna bir kırım, saçı sakalı kızıl olan bir zat gelmiş selam vermiş. Şimdi o noksan olan şeyha deniyor. Bu mu senin şeyhin, sen mi onun şeyhisin Allah. demiş. O demiş ki, ne ben onun şeyhiyim, ne de o benim şeyhimdir. Belki şeyhlerimiz birdir, dedi. Dedi anında o zat kayboldu. Ortadan görülmedi. O Noksan olan şey oraya buraya bakınmaya başlamış. Nereye gitti? Kavalıktan nereye kayboldu? Şeyh Efendi Hazretleri dedi ki Ya İbrahim Halil uğraşma. Yere gitmedi. Senin o sözün onun hoşuna gelmedi. Onun için seni adam zannettiydi. O buradaki bu adam, Şam'da duran büyük evli adam bir zat bize selama geldi. Sen de yanımızda görüp adam zannetti, sana sordu. Bir sual sordu, sen düşüverdin. Sen kendini adam zannedip de tedesül Ne vardı sana? Bu benim şeyhim bir ne olacaktı? Kıyamet mi kopacaktı? Lakin senin nefsinin hururu bırakmadı da dedi ki ne ben onun şeyhiyim ne o benim şeyhimdir. Şeyhimiz birdir. Ve o burada duruyor. Dokunamazsın ve göremezsin o kadarcık bir kibir onu medetti. etti, mahrum etti. Her kimin kalbinde zerre miktarı kibir varsa cennete giremez, haramdır. Peygamber sözü. Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi büyüklük varsa ne kadar? Zerre kadar. Kibiri olan adam cennete girmesi haramdır. Kendini kaybetti, kendini <laughs> Şimdi bu makamda yedi zat durur. Yedisi de benim gerimde durur bunlar. Benim önüme gelmez. Bunlar ruhani kuvvet sahibidir. Benim bulunduğum mecliste bulunacaktır. Benim dediğim vakitinde ben kimi temsil ettiğim bilirler <laughs> onlar. Onun için öyle <laughs> duruyorlar. Ben nefsimle benim demiyorum. Aynen. Benim dediğimde ben Beyi Şeyh Efendi Hazretleri'ni temsil ediyorum. Odur. Ben de zahir olan. Onda da zahir olan Peygamberdir <laughs> aleyhissalatü vesselam. Peygamberde hak zahirdi. Mazhar-ı haktı. Resulullah, Resulü O Onun için yedi zat ruhanilerdendir. Bizim meclisimize Hazır olurlar biz ne söylersek almak için. Çünkü bizim söylediğimiz lambayı ma el marun ma arasında söyleyecek adam yok şimdi. Mevzu yok. Var. Bilir ama izin yok konuşmaya kendini aşikare etmeye. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e çok kolay o mağaranın içerisinde girip <laughs> durmaya ihtiyaç yok. İzlenmeye ihtiyaç yok. Yürüdüğü <laughs> anda yürür, görülmez. Arkasına düşenler düşsün. Tam yetişecekleri anda sırra kadem basar, kaybolur. <laughs> Lakin ilahi hikmet onlara halvette zuhurat olur insana. Böyle milletin içerisinde <laughs> zuhurat olmaz. Peygamberlik her peygambere halk içinde verilmemiş. İlk başlangıçları halvette <laughs> oldukları halde cibril onlara halvette görünür. Halkın içerisine soğuranın görünme başka mesele Lakin asıl başlangıcı halvette açılır. Kalp açılması, kalp açılması halvette olur. <laughs> Öyle meydan geldi Ahalin içerisinde olmaz. Ona işaret için halvet makamı olarak, ghar-ı Cenab-ı Mevla tayin etti, Efendimiz de oraya girdiler. Sıddık-ı Ekber de oraya girdi, orada hazır oldukları halde Cebrail Aleyhisselam araya girmedi. Onun için Nakşi tarikatı alet turuttur. Bütün tarikatların üstüdür. <laughs> Cebrail Aleyhisselam araya girmeden Cenab-ı Allah Efendimiz'e telkin buyurdu. Allah'u <laughs> <laughs> Allah you ne emir buyurdu, Sıddık'a terk eder. Sonra Sıddık, ta emretti, bütün Nakşibendi tarikatında onu şey olan zatları, ki yedi bin yedidir bunlar, yedi bin yedi zatın <laughs> ruhaniyetlerini davet etti. Orada hazır oldular, Sıddık onlara telkin etti. Sonra her ulu şeyhin ne kadar etbağı varsa, müritleri olacaksa, onların ruhaniyetlerini davet ettiler oraya. Onlar da hazır oldu. Onlara da o şeyleri <laughs> telkin etti. Telkin bittikten sonra Efendimiz hareket etti. O nakşübendilerin hepsi onu şekler. Kendi etbağlarıyla Efendimiz'e tabi olup O'nun hicretine iştirak etmek istediler. İzin verildi de beraber yürüdü o bu gafir. Medine-i Münevvere'ye kadar beraber geldi. Mekşi bendilerin zerreleri, ruhaniyenleri Efendimiz'den hicret eden kimselerdir hepsi. Nereden benziyor <laughs> bunlar ben <laughs> ya Seyyidi Zey'al-Avdi'l-Mukari Hazretleri sual etti. Şah-ı Mekşi Makşübeli Hazretleri'nden. nereden bilinir? Nakşilerin meclislerine hazır olan, onların meclislerinde efendim, rahat bulan, onların zikirlerini, derslerini çeken, onlara muhabbeti olan kimseler onlardandır. <laughs> Buraya siz öyle beleş, kuru beleş, pilav yemeye, efendim, zerde yemeye gelen adam değillersiniz. <laughs> Zamanevi kuvvet aşamak için <laughs> Yeni bir parça kımıldama var da Allah vakit yakın olduğu için cezbet veriyor. O cezbetin kuvvetidir. Sizi bu evin üzerine yığıyor. Sizi artık ne evler alır ne köyler alır. <laughs> Biraz açacak şimdi şaşıracak başta olanlar. <laughs> ne? Nereden geliyor bu kuvvet? Bu kuvvet Allah'ın kuvvetidir. <laughs> Resulullah'a emanet ettiği kuvvettir. <laughs> Resulullah kader Allah'a gelen kuvvettir onlardan. O kudret çeşmeleri olan yerlere açılan kuvvettir. O onun için korkma. Şimdi yol veriyor ağır ağır. O çam, çam, çıma mı dersin? Çimayı e, kaldırdığı vakit gemi ağır ağır açılmaya başlar ama her şeyler dönmez. Makinalar. Şimdi çamayı kaldırdı oradan. 15'inde tamam kaldıracak. İnşallah. Şey, Şaban-ı Muazzam'ın. Kaldırdı mı? Seyreyle sen gümbürtülüyor. Allah Allah. Ee, yaklaşıyor şimdi. Onun için Cenab-ı Allah elbette ki bu İslam'ı böyle hakir ve zelil olmak üzere göndermiş değildir. İslam hakir ve zelil değildir. İslam izzetlidir ve şereflidir. Onu tutanların hepsi de öyledir. Gerçi Müslümanların taksirlerinden dolayı kendileri mezellete güçar oldular. Kendi kabahatlarından dolayı. Peki İslam, İslam'a tane dilemez. İslam yücelerdedir. Kimsenin attığı bir şey ona ulaşmaz. Bu taş atan, kimsenin başına attığı taş düşer. Nişanlar onu. <laughs> Ve şimdi Nakşi yolu sahibin zamanında tamamıyla meydana çıkar. Kırk tarikatın hepsi de <laughs> Nakşi'de dahil olur. Hepsi o hizmete dahil olacaktır. Yollar kavuşa kavuşa, kavuşa kavuşa tek yola gelip oradan yürüyecekler. Nitekim dört mezhep imamları Mehdi Aleyhisselam'ın arkasına tabi olup yürüyecek <laughs> bir bir yol olaraktan gidecekler hepsi bütün insanlar o günler yaklaştığı cihetle istidat yani hazırlık için bu sözü bize söylettiler. Şimdi uyanık olunuz. Uyanık olunuz. Çünkü intikam da geliyor. İslam'a hakaret edenleri hakir edecek. İntikam da geliyor. Bunları ana kalkıp İslam'ı hor edenlerin horlanacağı devirde recep Şah'ın Şehrullah'a beraber girecektir. <laughs> Recep'un acayibun derler. Bir ay, Recep aylarından bir ay içerisinde bir ay gelecektir bir senedeki. onda çok acayipler görülecek. <laughs> Ona benziyor bu seneki Recep. Allah encamını hayır eylesin. <laughs> müminlere parahtır doğan gün. <laughs> müjdedir. Her gün bir müjde getirir Müslümanlara, <laughs> müminlere. Lakin her gün İslam'ı kollayan Müslüman gavurlarına mezellettir ve hakarettir. Müslüman kafir var mı? Var. Nüfusta Müslüman yazılır, Müslümanı kollayan hepsi Müslüman kafiridir. Onlara mezellet vardır. <laughs> Ümit kapıları da kapanmıştır. Ne yapsalar, efendim o mezelletten kurtulamazlar. Ancak Allah'ın ipine sarılırlarsa kurtulurlar. allah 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 ya Rabbi. İslam'ın sultanını gönder. Amin. Bütün Müslümanlara hükmedecek. Evet. İslam'ın sultanını, İslam'ın şeriatını icra edecek sultanı gönder ya Rabbi. Amin. şeriat olmaz batıldır. Erkek sultansın şeriat isterse cahildir. Akılsızdır. Hiç <laughs> hiçbir haberi yok. Onun için şeriat, sultan geldikten sonra şeriat geliyor. Sultandan evvel şeriat gelmez. Sultan gelir, şeriatı getirir. O günlere Allah bizi de yetiştirir. <laughs> عادة يشارك النبي صلى الله عليه وسلم صلاة إرسال لنا وللمؤمنين الفاتحة فقط.